Evet. Evet değerli kardeşler, hepiniz hoş geldiniz. Rab hepimizi bugün bereketlesin. Sözüyle, sevgisiyle, ruhuyla bizi bugün pekiştirsin diye dua edelim. Ekranları başında bizi izleyen değerli kardeşler, değerli dostlar, siz de hoş geldiniz. Rab sizleri de bereketlesin. İlahi söylemiyoruz ama ilahi söyledik. Evet, ilahi söyledik. Direktmen vaaza geçelim. Bugünkü vaazımızın konusu İsa'nın bir sözü. Benim sevgimde kalın. Evet, 15. bölümde geçiyor Yuhanna. Benim sevgimde kalın. Bunun detaylarını bugün birlikte öğreneceğiz. İsa'nın sevgisinde nasıl kalabiliriz? Çünkü hani biliyorsunuz sevgi herkesin dilinde. Değil mi? Sakız olmuş. Ama evet, burayı kapatalım, pardon.
Ama eylem yok.
Ama eylem yok. İşte bugün bunlara değineceğiz. Önce bir mezmur okuyacağız. 119. mezmur, 114. ayet, 115, 116, 117'yi okuyacağız. Bu şekilde yüreğimiz bir yumuşasın. Öyle ki Tanrı'nın sözlerine bir yer açalım yüreğimize. Ne diyor? Sığınağım ve kalkanım sensin. Senin sözüne umut bağlarım. Ey kötüler, benden uzak durun. Tanrımın buyruklarını yerine getireyim. Sözün uyarınca destek ol bana, yaşam bulayım. Umudumu boşa çıkarma, sıkı tut beni, kurtulayım. Her zaman kurallarını dikkate alayım. Amin. Amin. Şimdi ikinci olarak da yasanın tekrarı. 6. bölüm 1'den 19'a kadar okuyacağız. Yasanın tekrarı 6. bölüm 1'den 19'a kadar okuyacağız. Sen okur musun Doğukan? Senin sesin iyi. Gür çıkıyor. Seni dinleyelim bir.
En büyük buyruk, Tanrınız Rabbin size öğretmek için bana verdiği buyruklar, kurallar, ilkeler bunlardır. Mülk edinmek için gideceğiniz ülkede onlara uyun.
Evet.
Yaşamınız boyunca siz, çocuklarınız ve torunlarınız size verdiğim bütün kurallara, buyruklara uyarak Tanrınız Rab'den korkun ki ömrünüz uzun olsun.
Evet.
Kulak ver ey İsrail, söz dinleyin ki üzerinize iyilik gelsin. Atalarınızın Tanrısı Rabbin size verdiği söz uyarınca süt ve bal akan ülkede bol bol çoğalasınız. Dinle ey İsrail, Tanrımız Rab tek Rab'dir. Tanrınız Rabbi bütün yüreğinizle, bütün canınızla, bütün gücünüzle seveceksiniz. Bugün size verdiğim bu buyrukları aklınızda tutun. Onları çocuklarınıza belletin. Evinizde otururken, yolda yürürken, yatarken, kalkarken onlardan söz edin. Bir belirti olarak onları ellerinize bağlayın. Alın sargısı olarak takın. Evlerinizin kapı sövelerine, kentlerinizin kapılarına yazın.
Amin. Bu kadar mı? 19'a kadar değil mi?
Yok, devam edeceğim.
Devam et.
Tanrınız Rab atalarınıza İbrahim'e, İshak'a, Yakup'a içtiği ant uyarınca sizi vereceği ülkeye inşa etmediğiniz büyük ve güzel kentleri, biriktirmediğiniz iyi eşyalarla dolu evleri, siz emek vermeden kazılmış sarnıçları, dikmediğiniz bağları, zeytinlikleri olan ülkeye götürecek.
Hı hı.
Orada yiyip doyacaksınız. O zaman dikkat edin. Sizi Mısır'dan, köle olduğunuz ülkeden çıkaran Rabbi unutmayın. Tanrınız Rab'den korkacaksınız. Ona kulluk edecek ve onun adıyla ant içeceksiniz. Başka ilahların, çevrenizdeki ulusların taptığı hiçbir ilahın ardınca gitmeyeceksiniz. Çünkü aranızda olan Tanrınız Rab kıskanç bir Tanrı'dır. Öfkelenirse sizi yeryüzünden yok eder.
19'a kadar.
Massa'da olduğu gibi Tanrınız Rabbi denemeyeceksiniz. Tanrınız Rabbin buyruklarına, size verdiği yasalara, kurallara uymaya dikkat edeceksiniz. Rabbin gözünde iyi ve doğru olanı yapacaksınız. Öyle ki üzerinize iyilik gelsin. Rabbin atalarınıza ant içerek söz verdiği verimli ülkeyi mülk edinesiniz. Rab de sözü uyarınca bütün düşmanlarınızı önünüzden kovacak.
Amin. Amin. Yani ne diyor burada? Rabbin gözünde iyi ve doğru olanı yapacaksınız. O zaman üzerinize iyilik gelecek. Yani iyilikler bir şarta bağlanıyor. Tanrı'dan bir iyilik gelmesi, bir bereket gelmesi için mutlaka Tanrı sizden bir şey istiyor. Hani anlayabiliyor musun? Yani bu çok önemli yani. Bütün bereketler bir şarta bağlanmış. Evet, amin. İkinci olarak da nereye okuyacaktık? Yuhanna 15. bölüm 9'dan 15'e kadar.
Babanın beni sevdiği gibi ben de sizi sevdim. Benim sevgimde kalın.
Evet.
Eğer buyruklarımı yerine getirirseniz sevgimde kalırsınız.
Amin.
Tıpkı benim de babamın buyruklarını yerine getirdiğim ve sevgisinde kaldığım gibi. Bunları size sevincim sizde olsun ve sevinciniz tamamlansın diye söyledim. Benim buyruğum şudur. Sizi sevdiğim gibi birbirinizi sevin. Hiç kimse de insanın dostları uğruna canını vermesinden daha büyük bir sevgi yoktur. Size buyurduklarımı yaparsanız benim dostlarım olursunuz. Artık size kul demiyorum. Çünkü kul efendisinin ne yaptığını bilmez. Size dost dedim. Çünkü babamdan bütün işittiklerimi size bildirdim.
Amin. <clears throat> Amin. Amin. Evet. Tek olan Tanrımız halkına vereceği tüm bereketleri ve lanetleri şarta bağlıyor.
Yani lanetler de şeytandan geliyor. Bunun da bir şartı var. Yani yasalara uymazsan, kurallara uymazsan ne yapıyor? Şeytan sana lanet getiriyor. Bu hastalık olabilir, kaza olabilir, herhangi bir bela olabilir. Uyarsan da Tanrı sana bereket vaat ediyor bize. Amin. Hiçbir bereket ve lanet aslında insanın başına tesadüfen gelmiyor. Tesadüfen gelmiyor. Mutlaka bizim eylemlerimiz ve ardındaki söylemlerimizden sonra kişi ya berekete ya da şeytanın lanetine uğruyor. Biraz önce Yuhanna 15. bölümde okuduğum bu ayetler, şimdi benim bu söylediğim, ifade ettiğim bu özeti aslında şahitlik yapıyor. İsa ne diyor burada özellikle? Diyor ki size buyurduklarımı yaparsanız dostlarım olursunuz. Burada da bir şart koşuyor. Yani İsa'nın dostu olabilmek için İsa'nın bir şartı var. Yani seni seviyorum İsa, sana tapıyorum, seni çok seviyorum, fikirlerini çok beğeniyorum demekle İsa'nın dostu olunmuyor. Nasıl olunuyor? İsa'nın fikirlerini benimseyip yaşamına uygularsan, onun buyruklarını yaparsan Tanrı dostu olursun, İsa'nın dostu olursun. İşte bu şey genelde pek kiliselerde vurgulanmıyor. Eskiden de Yahudiler bunu pas geçtiler. Yani yaparsan bunları alacaksın. Uyarsan, tutarsan. Onun için bundan sonra biz ne yapıyoruz? Yani buna önem vereceğiz. Yaşamımızda bunları yerine getirmeye uğraşacağız ki Tanrı'nın dostu olalım, İsa'nın dostu olalım. O zaman <clears throat> İsa yaşarken bedenen İsa'ya gelip o din adamları, Ferisiler soru soruyorlar. İsa'yı denemek amacıyla soru soruyorlar. Diyorlar ki kutsal yasada en önemli buyruk hangisidir? Bize söyler misin? Diye soruyorlar. <clears throat> İsa'nın yanıtı yasanın tekrarı kitabında okuduğumuz, 6. bölümde okuduğumuz 4 ve 5. ayetlerle cevap veriyor İsa. Ne diyor? Şöyle diyor. Dinle ey İsrail. Tanrımız Rab tek Rab'dir.
Tanrı'nın Rabbi bütün yüreğinizle, bütün canınızla, bütün gücünüzle seveceksiniz. En önemli ikinci buyruk da şudur. Ne diyor? Komşunu kendin gibi seveceksin. Amin. Yani biz bugüne kadar ben yani şahsen ben bu sevgiyi çok yanlış anladım. Sevgi hakkında çok kitaplar okudum. Geçen hafta ben bunu paylaştım biraz. Söylemiştim kardeşlere. Binlerce kitap okudum. Özellikle bu Osho'nun kitabını. 2010'larda onun kitabını okudum. Yani hemen hemen yazdığı yazıların %70'ini okudum. Çok etkilendim. Başım döndü. İsa'nın söylemediği, anlatmadığı şeyler anlatıyor ve akıcı bir dille anlatıyor. Ne böyle yani onun sözleriyle sarhoş oldum. Bunu böyle işte eskiden Facebook sayfalarıma bakıyorum, yayınladım. Sevgi hakkındaki sözler. Şahane, hoş. Ama biraz daha inceleyince baktım ki adamın yaşamı boş. Yani güzel laflar ediyor ama yaşamı boş. Onun için bir takım adamlar ona diyor ki bilmem seks gurusu. Yani adam sekse çok önem veriyor. Egosuna çok önem veriyor. Ve böyle öğretiyor. Sen yeter ki egonu tatmin et. İsteğini tatmin et. Sevgi budur diyor. Yani bunu ayrımı ben göremedim. Tanrı diyor ki sevgi konusunda önce Tanrı'yı sevmelisin. Önce Tanrı'yı yeterince sevemezsen, doğru biçimde Tanrı'yı sevemezsen, yani onun buyruklarını yerine getiremezsen komşunu sevemezsin. Yani Tanrı'nın dediği gibi sevemezsin. İşte ben bunu anlayamadım. Bu adamlar şimdi anladım. Birkaç gün önce ben aklıma geldi. Bir hafta önce ki yani felsefeciler, psikologlar diyor ki sevgi için önce kişi kendini sevmeli. Önce yani kendini sevmeyen bir adam, sevgiyi kendinde başlatmayan bir adam başkasını sevemez diyorlar. Ama Tanrı bize zıttını söylüyor. Tamam mı? Bu ayrımı ben bir hafta önce, 10 gün önce fark ettim. Yani biliyordum bazı şeyleri ama fark edememiştim. Tanrı ama diyor ki önce Tanrı'yı sevmezsen komşuyu sevemezsin. Amin. Bir başka mesela bu 10 buyrukta geçen bir başka buyruk daha var. 4. buyruk. Bunu bugüne kadar Hristiyanlar hep görmezden geldiler. Pas geçtiler. Yani önemsemediler. Halbuki bu buyruk bakıyoruz Adem'e de verilmiş. Tanrı Adem'e bu buyruğu vermiş. Nedir bu buyruk? Ben size okuyayım.
Diyor ki 7 gün bana Tanrı Rabbe Şabat günü olarak adanmıştır. 7. gün pardon. 7. gün bana Tanrı'nın Rabbe Şabat günü olarak adanmıştır. Şabat cumartesi günü biliyorsunuz. 7. gün İsrail'de, yani Tanrı'nın takviminde 7. gün cumartesi günü, tatil günü, Tanrı'ya ayrılmış bir gün, istirahat günü. O gün diyor sen, oğlun, kızın, erkek ve kadın kölen, öküzün, eşeğin ya da herhangi bir hayvanın aranızdaki yabancılar dahil hiçbir iş yapmayacaksınız diye söylüyor. Öyle ki senin gibi erkek ve kadın kölelerin de dinlensinler diyor. Yasanın tekrarı 5. bölüm 14. ayette, o 10 ayet yani 10 emirin içindeki 4. yasak, yani şey bu, emir bu. Kiliselerde Protestan kardeşler bunu bu şekilde, yani öğretmenler diyelim, bu şekilde öğretmiyorlar. Yani tutmasan da olur, yapmasan da olur. Bu İsraillere ait bir töredir diye hep bize öğrettiler. Aslında yani böyle bir yorumu yapacak bir şey yok. Yani başka bir ayet yok. Yani İsa geldi, birçok yasayı yeniledi. Değil mi? Birçokları da iptal edildi. Ama bu konuda yani bu dördüncü yasayı değiştirdiğine dair ya da kaldırdığına dair bir eylemde, bir söylemde bulunmadı. Ama buna rağmen Protestan kardeşlerimizin çoğu şey yapıyorlar. Yani bunu görmezlikten geliyorlar. Evet. Yani bu yasa çok eski olduğu için, Adem'e verildiği için Tanrı ne yapıyor? Musa'ya da bunu hatırlatıyor. Bunu tutun diyor. Evet. İsa ne diyor? Buyruklarımı yaparsanız benim dostlarım olursunuz. İsa Ferisileri eleştirirken o 23'te mi 24'te mi eleştiriyor? Hani onlara ne diyor? Yılanın soyu, düzenbazlar, başkasına öğretip kendileri yapmayanlar. İsa eleştirirken ne bunları yani bunları niye yeriyordu? Yasayı yerine getirmedikleri için yeriyordu. Değil mi? Bunu hatırlayın yani. İsa öğrencilerine ne diyor? Sizin işleriniz, bu Ferisilerin işlerinden, yani iyilikleriniz, bu adamın iyiliklerinden, bunların iyiliğinden daha aşkın olmazsa Tanrı'nın egemenliğine giremeyeceksiniz diyor.
Ama işte bakıyoruz ki günümüz dünyasında, günümüz Hristiyan dünyasında yani yaşamda insanın sözlerine göre yaşayanı çok az görüyoruz. Yani bu konuda teşvik eden vaazları çok az görüyoruz. Onun için bir kez daha bunu Rab bize hatırlatıyor. Yani yaparsan, buyruklarımı yerine getirirsen benim dostum olacaksın. Tövbe edersen günahını bağışlayacağım diyor, değil mi? Mesela tövbe edersen. Bunun gibi. Evet. Son olarak kardeşler, yine Tanrı'nın sözünden okuyacağız. Romalılar 2. bölüm 17'den 29'a kadar okuyacağız. Ve yorum yapmadan bu vaazı kapatacağız bunu okuyarak. Yani Tanrı'nın sözleri, okuduğumuz sözler. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk Cengiz abi. Merhabalar.
Merhaba. Hoş geldiniz. Yani bu okuduğumuz sözler zaten kendi kendine açıklıyor. Yoruma da pek mahal bırakmıyor yani. Evet. Bunu okuyalım. Kim okur? Sesi güzel olan. Buradan okuyabilirsin istersen.
Oraya git. Masanın oradan okuyabilirsin.
Oradan oku, oradan oku. Problem yok.
Oradan mı?
Evet.
Orada 17 ya...
Romalılar 2. bölüm 17'den 29'a kadar.
Sadece yazıyor.
Evet, sadece yazıları.
Evet.
Yahudiler ve kutsal yasa.
Evet.
Kendine Yahudi diyor, kutsal yasaya dayanıp Tanrı'yla övünüyorsun.
Ya.
Tanrı'nın isteğini biliyorsun. En üstün değerleri ayırt etmeyi yasadan öğrenmişsin. Kutsal yasada bilginin ve gerçeğin özüne kavuşmuş olarak körlerin kılavuzu, karanlıkta kalanların ışığı, akılsızların eğiticisi, çocuklarına öğretmeni olduğuna inanmışsın. Öyleyse başkasına öğretirken kendine de öğretmez misin? Çalmamayı öğütlerken çalar mısın? Zina etmeyin derken zina eder misin? Putlardan tiksinirken tapınakları yağmalar mısın? Kutsal yasayla övünürken yasaya karşı gelerek Tanrı'yı aşağılar mısın? Nitekim şöyle yazılmıştır. Sizin yüzünüzden uluslar arasında Tanrı'nın adına küfrediliyor. O kadar.
29'a kadar.
Yasayı yerine getirirsen sünnetin elbet yararı vardır. Ama yasaya karşı gelirsen sünnetli olmanın hiçbir anlamı kalmaz. Bu nedenle sünnetsizler yasanın buyruklarına uyarsa sünnetli sayılmayacak mı? Sen kutsal yazılara ve sünnete sahip olduğun halde yasayı çiğnersen bedence sünnetli olmayan ama yasaya uyan kişi seni yargılamayacak mı? Çünkü ne dıştan Yahudi olan gerçek Yahudidir ne de görünüşte bedensel olan sünnet gerçek sünnettir. Ancak içten Yahudi olan Yahudidir. Sünnet de yürekle ilgilidir. Yazılı yasanın değil, ruhun işidir. İçten Yahudi olan kişi insanların değil, Tanrı'nın övgüsünü kazanır.
Amin. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Tamam, bir dua edelim ve kapatalım. Evet sevgili Göksel babamız, bugün senden duyduğumuz sözler için sana hamd ediyoruz, sana teşekkür ediyoruz baba. Bir kez daha anladık, bir kez daha fark ettik ki senin yasanı tutmak çok önemli. Yine hatırlıyoruz, senin halkın olan geçmişteki İsrail halkı senin yasanı yerine getirmediği için düştüler ve kesilip atıldılar ve yeni bir halk oluşmasına neden oldular baba. Rab, biz atalarımız gibi olmak istemiyoruz. Senin yasana, senin buyruklarına uyarak sana dostluğumuzu devam ettirmek istiyoruz. Bu konuda lütfen bizlere yardım et, bizleri güçlendir, bizlere hikmet ver, bizlere bilgelik ver baba. Öyle ki atalarımızın düştüğü o yanılgılara düşmeyelim diye sana yalvarıyoruz. Bu güzel zaman için, bu güzel sözler için senin önünde eğiliyoruz baba. Kralımız, Efendimiz, biricik oğlun Rabbimiz İsa Mesih'in adıyla sana hamdlarımızı sunarız. Amin. Amin. Evet.